Evet kıymetli öğrencim, şimdi birinci sorumuza bakarsak. Birinci sorumuzda bize bir trambolin gösterisinde Aysen yüksek bir platformdan kendisini serbest bırakıp tramboline düşüyor. Trambolin esneyerek Aysen'i yukarı doğru geri fırlatıyor ve Aysen neredeyse başladığı yüksekliğe kadar geri çıkıyor. Şimdi burada neredeyse başladığı yüksekliğe kadar geri çıkıyor cümlesini duyunca diyorum ki bu sistemde demek ki benim toplamda var olan mekanik enerjimde bir korunum var. Eğer enerji korunumu söz konusu olmasaydı başladığı yüksekliğe, yani ilk harekete başladığı noktaya ne yapamazdı? Ulaşamazdı diyoruz. Şimdi bu olayda Aysen'in enerjisinde meydana gelen dönüşüm sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Aysen'in başlangıçta dikkat edersem bir çekim potansiyel enerjisi var. Çekim potansiyeli var. Bu çekim potansiyel enerjisini ne yaptı? Hareket esnasında kinetiğe dönüştürdü. Kinetik ne yaptı? Burada trambolinin esnemesiyle esneklik potansiyel enerjisine dönüştü. Esneklik potansiyel enerjisi tekrar Aysen'i yukarı doğru fırlatınca ne yapacaktır? Kinetik enerjiye dönüşecek ve kinetik enerji de yolda giderek azalıp çekim potansiyel enerjisine ne yapacaktır dersin? Dönüşecektir şeklinde ifade edersin. Bu durumda bunların sıralamasını gerçekleştirirsem sıralamaya baktığımda ne yapacaktır? Dikkat edersen burada çekim potansiyel, kinetik, esneklik potansiyeli, tekrar kinetik ve çekim potansiyeli olmak üzere doğru cevabın C şıkkı olacağını rahatlıkla ne yapabilirim? İfade edebilirim.